Yepyeni bir videoda karşınızdayız arkadaşlar. Bugün sizlerle Eğlence Parkı Vol 2'yi çekiyoruz. Umarım tertemiz yaparız. Bir de çektik mi tam onu da hatırlamıyorum ama hiç problem yok arkadaşlar. Şu anda inişimizi gerçekleştirelim. Takım bomba gibi. İki tane tamamı yabancı arkadaşımız var. Fark etmez abi ya. Yabancı Türk fark etmez bizim için abi. Biz oyun oynayın insanlar lazım bize. Hadi bakalım. Bura ne abi ya? Nereye indik abi? 8x'i bir salın abi. 8x'ten önce bir tabanca bulsak iyi olacaktı. O Allah, her yerde adam var ya. Oğlum bura ne olmuş? Şu adamın silahını sal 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 sal, onu bana sal. Ulan onu bana salsan iyiydi ya.
Watch out! I need a weapon.
Geldim geldim.
Watch out!
مش جاي.
Adamın gibi silahım yoktu be.
Ne oldu? Neredesiniz siz?
انت في بوت هيجيبك.
Abi bu yabancılar niye konuşuyor ya?
Vallahi burayı temizlendi herhalde bu bomba.
Oğlum ne oluyor? Her yerde bir adam var ya. 6 kill abi. Gidiyoruz, rekora gidiyoruz. Hadi bakalım. Geliyorum.
İyi.
Adamlar uçarak çatıya indi. Haberiniz olsun. Şunu bir atalım abi. Şunu bir güncelleyelim. Abi geliyorum bir saniye. Hemen sizdeyim. Nerede bu adamlar?
Bak tam çatı yapacağını söylüyorum.
Ulan göster işte ya. Allah Allah. Gördüm de ben sizi. Sizin bana göstermeniz lazım kankiler ya.
Tutma bence ya. Adamlar aşağı inecek sonra. Ben uçayım korksunlar.
İnmeden benim onun birini almam lazım.
Aa, ben uçayım onlar korksun bence.
Geliyorum, geliyorum.
Geliyormuş.
Bir saniye. Oradan o ikisini de alsam mükemmel olacak.
Ben onları korkutacağım, aşağı atlatacağım.
Watch out!
Birini aldım.
Marked a location.
Birini daha aldım. Gel gel gel. Şeyi alın. Alsın onu. Buralarda. Nerede bir adam daha var herhalde burada bir yerde ya. Kilin biri gelmedi bana.
Geldi şimdi abi geldi. Aşağı atladı bak.
Evet abi 8 kill. Eğlence parkı temizliği. Devam ediyoruz. Hadi bakalım. Şimdi bakıyorum. Aa, bunu kim attı? Düşman önümde. Bu gitti. Ne var abi bunun?
Benim silahım yok ya. M24 M24.
Başka? Balık var mı ona bakmamız lazım. Benim karaktere ne oldu abi ya? Yamuk yumuk koşuyor yine, sinirimi bozdu ya.
Yere yat abi. Yere yat.
Düzeliyor mu öyle?
Yat kalk yap. Düzeliyor. Evet. Böyle yan yan koşuyor değil mi?
Evet düzeldi. Evet. Vallahi helal olsun. Siz bu işi çözmüşsünüz ya. Yemin ediyorum var ya.
Abi 3 yılın geçti ne yapayım?
<laughs> Helal helal. Çok güzel. Şu adamların bir şeyi var. Aa, araba geliyor. Nereye gidiyorsun kanka ya? Ayıp değil mi kanka ya? Arabaya binmiş bize üstüme doğru geliyor. Mermi de yok ya. Ay. Oo, mükemmel.
Benim de hiç mermim yok bu arada.
Suyundan da koy. O bende. Bende. Nerede abi o adam?
Ali sal sal kanka.
Kankam neredesiniz? Gördüm.
Oğlum benim hiç fikrim yok ondan.
Abi 12 kill. Hadi bakalım. Hadi gidiyoruz abi. Rekora gidiyoruz. Önümüzde dur. Dur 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 dur. Neyse git. Takılıyor takılıyor. Dur dur.
Bak adamlar gel.
Kanka siz ayva yediniz ya. Bir daha göster. Bir daha göster. Dur abi sakin.
Allah Allah.
Abi bindim, devam et, bindim, bindim. Devam et, devam et. Dur bir sal, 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 bir sal.
Siz oynayın onlara.
Sal, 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 dur. Arkadakini de alacağım. Bir dakika dur, sakin. Bir dakika. Abi bir göstersene, gözünü seveyim, bir göster. Biri bayıldı. Üstten bas bas bas, onları çek artık, çök. Bunlar artık bayağı bir fazla olmaya başladılar.
O arka tarafa doğru kaçtı.
Tamam, bir saniye. Birini aldım, geldim abi, bir saniye.
Helal. Atlamayın oradan. Direkt şey yaparsınız.
Tamam, bunlar bitti.
Bence Aziz abi düşmüş. Aziz abi düşmüş. Ben basıyorum. Allah. Hiç fark etmedim abi.
M24'ü bağlayayım bir saniye. Evet. Şunu bir 3. seviye yapalım artık abi. 15 kilo oldu. Şunu bir 3. seviye yapalım. Ulan. Rıfkı. Oğlum ne yapıyorsun Rıfkı? Devam devam. Arkadan önümüzden sağımızdan solumuzdan gelen yok değil mi? Abi şu anda şu drop'la gelen olursa bir de orayı temizlersek mükemmel bir oyun olur gibime geliyor. Burada muhafız almamışız. Muhafız enerji basıyordu arkadaşlar bildiğiniz üzere. Oyuna başlarken ona dikkat etmemişiz. Neyse, sorun yok. Hemen bir burayı şey yapın abi. Tarayın. Tarayıcı atın. Kimsecikleri yok ki abi. Drop'a gelen insan yok ya. 22 kişi var. Drop'a gelen bir insan yok. Allah Allah.
14'te işini biz temizleyeceğimiz için tabii.
Arkamız temiz. Ondan eminiz. Sür abi. Nereye süreceksen sür. Hemen yolumuza bakalım. Ben bir enerji basayım. Bir tuborg içelim abi. Kendimize gelelim ya. Gerçekten var ya. Kafamız dönüyordu biliyor musunuz? Oğlum takılıyor. Şşş, bana gelin, bana gelin. Abi ne biçim takıldı ya. Araba geldi.
Beni bayılttı, beni bayılttı, beni bayılttı. Oğlum ikisini bayılttım ben. Temizleyin orayı, temizleyin. Ulan alın onları. Biri bana gelsin, biri. Acil biri bana gelsin. Aziz. Gel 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 gel. Aziz bana gel. İçerideyim, bana gel bana. Ulan ikisini aldım, onları alın. Kaldırmasınlar, onları alın. Evin içinde. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye, evin içindekini alıyorum. <laughs> Öldü onlar, öldü. Gel gel. Öldü, bitti bunlar. Ama aşırı kasmıştı kanka be. 20 kill baba.
A few moments later.
Allah! Oğlum hayır. Hayır hayır. Acil bana, acil bana, acil bana. Şuradan sıkıyor. Acil, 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 acil. Bana bir koşun. Ulan oğlum ya. Ne güzel 20 kill de dedik ya. Aziz geçersin kanka, geçersin. Ulan beni aldı. Kanka kaldırman lazım. Kaldır kaldır kaldır. Alın abi, alın. Alabildiğinizi alın. Ben acil bir kalkayım, bir enerji basayım. Bir at Aziz. Şey at. Tamam. Sakin göstermeyin arkadaşlar. Bir dakika. Bir sakin oynayın. Bir göster. Bir göster. Bir tane yedi. Helal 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 helal. Şu şeyi alın. Arkadaşı bir alın hemen. Ben bir enerji basmam lazım. Red zone'a düşmezsek iyi anasıtayım. Hadi bakalım. Sis attım oraya, sis. Allah'ım mesela ortalık ne biçim karıştı abi böyle ya. O sıkıntı sorunsallar bizde de var. 333 tane oldu 556. Hadi bakalım. Nerede bu adamlar? Bir göremedik ya.
Adamlara kafamı göre.
Aşırı takılmaya başladı.
I need a side scope.
Dikkat edin.
Adamlar güzel pusuyor.
Ya bunlar nerede bence? Okul tarafına Toki'deler abi. Deme demeyin. Oradan da çıkacak, izleyin.
Aynen.
Sürünmüyorlarsa. Ama biz emin olmalıyız. Şu evlerden mesela emin olmalıyız.
Orada %100 yoktur ya.
Bir enerji basalım.
Aynen ya orası ya da şura. İyice oyunumu kasmaya başladı. Aynen o bunlar zengin.
Ya zengin olsalar kaç yazar ya. Gözünü seveyim ya.
Hı.
Ve son 6 kişi var. 2 kişi daha farklı. 2 kişi nerede? O 2 kişi önemli.
Belki de 2v1 yok 1v1.
Ya da 3-3. 4 kişi biziz.
Adamlar çadır, adamlar çadır.
Bir dakika. Bir dakika ulan ne yaptınız? Sıkmasaydınız iyiydi ya. Bir görsek iyiydi.
Adamlar direkt orada gibi.
Aziz helal lan. Nerede abi? Kaos yargıç diyor ya. Mezarcı ekibine mi denk geldik? Mezarcının ekibine mi denk geldik acaba? Kaos yargıç filan.
Yok abi bu adamın ismi değişik. Bari bir şey olsaymış.
Bir dakika abi. Ben açılıyorum. Aziz bana yakın oyna Aziz. Aziz bana yakın oyna. Bakacağım. Bir dakika gördüm. Burada bir renkli bir adam gördüm de. Ulan ben çok açıktayım ya. Yapmayın gençler. Dikkat edin. Gençler bir dakika. Bakıyorum. Size buradan destekliyorum. Bayılttım. O gitti. Helal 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 helal.
Helal.
Orası bitti. Son iki kişi var. Alana gidelim arkadaşlar, gelin. Hadi bakalım. 21 kill. Oradan enerji bir şey toplayın gelin ya. Hiçbir şeyimiz yok.
Oh, 4 tane atarım hepinize teker teker.
Hadi bakalım hadi. Gelin.
Bayram açlığınız olur.
Gel gel. Önümde drop var. Muhtemelen adamlar orada ama yine bakalım. Bu ikisini de alırsam 23 kill arkadaşlar. Mükemmel bir oyun oluyor. Hadi.
Bizden de o bir 30 kill falan rahat çıkarım.
Aşırı bir takılıyor ya. Oyun gitti bende. Allahümme salli ya. Yapma abi oyun ya. Gözünü seveyim. Niye bunu yapıyorsun ki bana? Tövbe estağfurullah.
PUBG 2 ne zaman çıkıyormuş acaba?
Gördüm. Alıyorum birini kellesini. Ah be.
Birinin kellesini aldım.
Helal. Nerede buradan işaret at?
Oo. Abi birini öldürdüm de diğeri beni ah gördü beni. Beni almasın, beni almasın, beni almasın. Ulan beni almasın. Sıkın ona, sıkın, sıkın. Onu alın, onu alın, onu alın. Aziz. Aziz, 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 Aziz. Kankam gel buraya, gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Durun bekleyin, bitirmeyin, bitirmeyin. Bitirmeyin. Onu var ya mahvedeceğim. Bekleyin, bitirmeyin. Oğlum bu bombayı kim attı? Bitirmeyin de dedim ama. Oğlum bir dakika. At at enerji at şuraya. Tamam bir dakika bekleyin. Bir saniye. Kafaya tek yiyecek o ya. Şu ağacın arkasına bir geçeyim de bir.
Of Alp öldü ya. Yetişemiyoruz da.
No 1'e yetişemedik ya tüh. Basmayın dedim ama bekleyin. Geliyorum. 3 numara dikkat et abim. Dikkat et. Geldim.
Ya şey bastı.
Tamam sıkıntı yok, biz de atarız. Sen de at bir. Sen de at bir.
Gözükmüyor adamlar.
Alan geldi ya.
Hemen açıktalar. Helal.
Diğeri nerede?
Şu anı görebilsem efsane olur.
Ah adam yanımda, yanımda. Lan bitirme, bitirme, bitirme. Bitirme önümde. Allah'ım ya. Ya böyle pusucular var ya arkadaşlar. Neyse. Bence mükemmel bir oyundu. Yani şu anda Aziz diyelim bakalım.
Burada.
Abi o nasıl Sony'ye çıkmadı? Ben ona neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.